Paydalarımız 3 ve 2 olduğu için ortak katlarının en küçüğü 6'dır. Her iki tarafı 6 ile çarparsak paydadan kurtuluruz. 3 ile 6 sadeleşir. Burası 2x olur. 2 ile 6 sadeleşir, 3 olur. 3 ile çarptığımızda eksi 3x eksi 6, diğer tarafta da 6 çarpı a'dan 6a olur. 6a'yı başa yazalım. Eşittir diyoruz. 2x eksi 3x'ten eksi x gelir. Bir de burada eksi 6 var. Şimdi x değeri artı 6 arttırılırsa diyor. Yani biz burada eksi x yerine x artı 6 yazacağız. Eksi 6 olacak. Burada da 6a dursun. Parantezi açarsak eksi x eksi 6 eksi 6 olacak. Baktığımız zaman 6a değerinin eksi x eksi 6'ya eşit olması gerektiğini görüyoruz. Dolayısıyla buradaki eksi 6 fazlalıktır. İki tarafı dengelemesi için buradaki eksi 6'yı götürecek. Burada da bir eksi 6 olmalı. 6 çarpı a eksi 6 dediğimizde bunu 6 parantezine aldığımızda a eksi 1 olacaktır. Yani x'e 6 eklediğimiz zaman bunu dengelemek için a değerinden 1 çıkarmalıdır ki parantezi açtığımızda bunlar birbirini götürsün. Yine 6a eşittir eksi x eksi 6'ya eşit olsun. Buna göre doğru cevabımız D seçeneğidir.